Partilerin temsilcileri ve Ören halkının çok değerli beyleri, hanımefendileri, gençleri, çocukları, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Hem camimizin minaresi hayırlara vesile olsun, hem de bugünkü hayır yemeğiniz hayırlar getirsin inşallah. Bizler Abdülkerim Saltuk Buğra Han'la beraber Müslüman olduk. İslamiyet Mekke'de geldi. Fakat Türkler dokuz yüzlü yıllarda Müslüman oldular. Ardından Anadolu'ya geldiler. Allah dinini insanlarla yüceltti. Önce Araplarla, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle, o ki levlâke levlâke lemâ halaktu leflâke, sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım ilahi sırrına muhatap, gaye insan ufuk peygamberle yüceltti. Sonra sahabeleriyle, sonra tabiinle, sonra tebe-i tabiinle, Abbasilerle, Emevilerle yürüttü. Ardından da bin yıl Türklerle bu dini yüceltti arkadaşlar, değerli Ören halkı. Ve bu dini yüceltirken de Selçuklu'yla, İlhanlılarla, Osmanlılarla her yerde büyük fedakarlıklar yaptık. Her gittiğimiz yere mutlaka camimizi yaptık. İlhanlılar Anadolu'ya geldikleri zaman Datça'ya kadar geldiler. Marmaris müftümüz burada yetişmiş, buralı bilir. Orada Hızır Şah diye bir yer var. İlhanlılar nereyi fethettilerse oraya mescit yaptılar ama cami yapmadılar. Geldiler, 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 Datça'ya kadar geldiler. Denizle karşılaştılar, gidecek başka yerler yoktu. Oradaki bir kiliseyi cami yaptılar. İşte burası bizim tapumuz dediler. Bizim tapularımız arkadaşlar bu camiler. Balkanlarda, Kafkasya'da, Galiçya'da, dünyanın her yerinde, Azerbaycan'da nerede bir cami varsa Müslümanların tapusu, Müslümanların bina, evleri, yurtları orada başlıyor. Şimdi sizler de burada Ören halkı olarak bir cami var. Allah'ın evi burası. Allah'ın dini burada öğretiliyor. Kur'an öğretiliyor. Burada hadis öğretiliyor. Burada meal öğretiliyor, tefsir öğretiliyor. Hanımlarımız geliyor, çocuklarımız geliyor. Çünkü iki kanatlı olmayan hiçbir kuş uçmaz. Eğer fizik var, matematik var, tarih var, sosyoloji var, bilim var ama bir tarafta maneviyat olacak. İşte maneviyatı buralar sağlayacak. Okullarımızda ahlak eğitimi de olacak ama ahlak eğitiminin esas verildiği yer evlerimiz, anne kucakları, baba ocakları ve burası camilerimiz olacak. Değerli öğrenciler, burada Allah'ın dinini öğreneceğiz. Fakat o öğrendiğimiz bilgiye de ahlakı giydireceğiz. Sevgiyi giydireceğiz. Peygamberin ahlakını giydireceğiz. Müslümanlar yalan söylemeyecekler. Müslümanlar tembel olmayacaklar. Müslümanlar çalışkan olacaklar. İşte bu camilerde çalışkanlığı öğretecek bu camiler bize.
Bize diyecek ki bir günü bir gününe eşit olan tam ve kamil manada Müslüman değildir diyerek haykıracak. Ve diyecek ki sizi Allah'a yaklaştıran hiçbir şey dünya değildir. Sizi Allah'tan uzaklaştıran her şey dünyadır diyerek o hadisi kelamı bize söyleyecek, hatırlatacak. İnşallah burada güzel şeyler olacak. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Demirci'de, bu güzel yaylada, bu camiye minare yapmışsınız. Vesile olanlara teşekkür ediyorum. Muhtarıma teşekkür ediyorum. Hayırseverlere teşekkür ediyorum. Onlar inşallah öbür tarafta karşılarına çıkacak. Zaten dünyamızı hangi renge boyarsak ahirette öyle bir renk bizi bekliyor değerli arkadaşlar. Bu Anadolu topraklarında zaman zaman sıkıntılarımız oldu bizim. Zayıf olduğumuz zaman, devletimiz zayıfladığı zaman dinimiz de zayıfladı arkadaşlar. Camilerimizi kapattılar. Zaman zaman Kur'anlarımızı okutmadılar. Anadolu işgal edildiği zaman Yunan komutanı Bursa'ya geldi. Orhan Gazi'nin mezarını tekmeledi. Hadi kalk Orhan dedi. Gel kurtar bakalım Anadolu topraklarını, intikam alıyoruz diye söylemişlerdi. Ama bu topraklarda hep Allah oldu, hep peygamber oldu, hep sahabeler oldu, şehitler oldu. İşte bu camilerle oldu, sizin hayırlarınızla oldu. O ağzımızdan eksik olmayan kelime-i şehadetlerle oldu inşallah. Kur'anlarla oldu. Çocuklarımızı okutacağız. Ve şimdi Türkiye'de yeni bir eğitim sistemi oluştu. dört artı dört artı dört. Ben de o komisyondaydım. Ben Milli Eğitim Komisyonu üyesiyim. Hakan Şükür'le beraber Milli Eğitim Komisyonu'na gittiğimizde biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Galatasaray'ın ünlü futbolcusu, milli takımın Avrupa gol kralı. Selçuk abi burada ne işim var benim dedi. Burası çok heyecansız bir yer. Bak Hakan dedim. Meclis böyle bir yerdir. Dört sene milletvekilliği yaparsınız, bir kanun çıkartırsınız, tarihe mal olursunuz, hep tarih sizi yazar, millet sizi hayırla anar. Bu futbol gibi değil dedim. Birinci dakikada gol atarsın heyecan, doksanıncı dakikada gol yemezsin heyecan. Öyle değil. dört artı dört artı dört gündeme geldiği zaman, yani okullarımızda Kur'an-ı Kerim dersi seçmeli ders olacak, Peygamberimizin varlık sebebimizin hayatı seçmeli ders olacak, siyer dersleri seçmeli ders olacak. Bu Türkiye'de bir devrimdi arkadaşlar. Katsayı adaletsizliği ortadan kalkacak, İmam Hatiplerin önü açılacak, meslek liselerinin önü açılacak, Anadolu'nun çocukları, köyün çocukları, işçinin çocukları milletvekili olacaklar, kaymakam olacaklar, belediye başkanı, müftü olacaklar, mühendis olacaklar. Onların önünü açacağız dedim. Dedi ki abi o gün geldi mi? O gün geldi Hakan'cığım dedim işte. Tarih bizi yazacak. Biz Kur'an-ı Kerim'i okullara seçmeli ders olarak koyduk. Peygamber hayatını seçmeli ders olarak koyduk. Bu kardeşiniz Manisa milletvekili olarak da Osmanlıcayı hem zorunlu ders hem de seçmeli ders olarak koydurtturdu. Ve benim bir ilham kaynağı oluştu bana. Bir Türk çocuğu İsviçre'de okurken bir kız çocuğu doktora yapıyor. Metrodayken bir kadın düşerken kadına yardım etti. Kendisi düştü, ayağı trenin altında kaldı ve ayağı koptu.
Ve dok- doktora yaparken yabancı Hristiyan çocukları sordular bizim bir Türk kızına. Sen Osmanlıca bilir misin? Hayır, biz bilmeyiz. Osmanlıca, Arap alfabesine Türkçe. Şimdiki de Latin alfabesine Türkçe. Biz o gerici dillerini bıraktık dedi kızımız. Kızlar dedi ki o erkekler, İsviçreliler, ama biz Latinceyi iyi konuşuruz dediler. İyi biliriz atalarımızın dilini. Kız zeki, hemen gazeteye ilan verdi. Hiçbir Türk, hiçbir Arap çıkmadı. Hiçbir İranlı çıkmadı. Bir İsviçreli çıktı. Annesine mektup yazdı. Anne, İsviçre'den atalarımın dilini öğrenebilir miyim? Annesi mektup yazdı. Atalarının dilini öğren de kimden öğrenirsen öğren. Mezar taşlarını okuyamıyoruz. Milyonlarca eser yazdı bizim Osmanlılar, Selçuklular. Hiçbirini okuyamadık. Arapça bilmiyoruz, Farsça bilmiyoruz, Osmanlıca bilmiyoruz. Çoğu Osmanlıca yazıldı. Bana ilham kaynağı oldu. Kanun teklifi verdim. Hem seçmeli ders olsun hem de zorunlu ders olsun diyerek. Milli Eğitim Bakanımız, Komisyon Başkanımız Nabi Avcı Bey çok gayret sarf etti. Sayın Başbakanımızı arz ettik. Çok gayret sarf etti. Talim Terbiye Kurulu okullarda şimdi seçmeli ders haline getirdi. Ve meslek liseleri de, sosyal bilgiler liselerinde zorunlu ders haline getirdi. Atalarımızın yazdığı kitapları okuyacağız artık. Mezar taşlarında ne yazıyor? Camilerimizde, Selimiye'de, Süleymaniye'de ne yazıyor? Onları öğreneceğiz. O nedenle inşallah bir yandan Arapçalar öğrenilecek, bir diğer yandan ilahiler, tefsirler, kelamlar, hadisler öğrenilecek. Ama her şeyden önemlisi Allah Resulü'nün söylemiş olduğu gibi ben makarr ahlakı tamamlamak üzere gönderildim diyor. Yani en yüksek ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. En yüksek ahlak buralarda öğretilecek. İmamlarımıza saygı duyuyorum, müftülerimize saygı duyuyorum, öğretmenlerimize saygı duyuyorum. Beraberce inşallah bu memleketi daha zengin yapacağız, daha özgür yapacağız. Dinine saygılı, dinini yaşayan ama aynı zamanda da tabiatın ayetlerini doğru okuyan, iyi kiraz yetiştiren, iyi çilek yetiştiren, iyi halı dokuyan, iyi mühendis olan çocuklarımızı beraberce büyüteceğiz. Türkiye'yi daha zengin, daha özgür yapacağız. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Güneş, yaz sıcağı başladı. Hem hayırlarınız hayır olsun, hayır getirsin inşallah. Hem de bu minareye katkıda bulunanlara teşekkür ediyorum. Ezanlarımız muhtarımın dediği gibi kıyamete kadar bu gök kubbede hür bir şekilde okunsun. Ay yıldızlı bayrağımız da kıyamete kadar bu semalarda hep bağımsız dalgalansın diyor. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz diyor.